Biz buna second hand diyoruz, evet. Oğlum ikonu açtım. Ben ikona basmadım ki. Allah belanı versin ya. Oğlum bu ne lan? Puh, Allah belasını versin bunun. Oğlum diğer paketi açtım diye bakıyordum ben. Aynen öyle olmadı mı? Gold pakete basmamış mıydım ben? Aa pardon amına koyayım. Gold paketmiş oğlum bu. Allah Allah. Tamam oyun, özür dilerim. <laughs> Oğlum harbi ben de şey oldum birden ya. Gold'a bastığımı hatırlıyorum çünkü. Ay. <laughs> Lan lan. Düşünsene burada sövüyormuş, Ronaldo falan geliyormuş. Satılabilir. Oo, bu ne oğlum? İyi iyi. İkonun içinden ikon aldı. <laughs> Bastım beyler. Duamızı ettik. İnşallah gelir ya. Hadi ver bir tane Ronaldo be. Nazario. Gullit, Ronaldinho olur. Ronaldinho yok. Şey yok gerçi burada ama Prime olabilir. Hadi bastım. Bir dahakine yaparız konsey beyler. Bir dahaki şeyde hadi be yavrum be. Hadi be. Puh, Allah senin belanı versin ya. Ah ulan ah. Kaleci verme bari be. Neyse fodder bari en azından. Güzel bir fodder. Çok kötü verdi be. Neyse. En azından şeyden geldi. <laughs> Yasin Usta geldi. Yok be neyse. 94 olması iyi. Güzel fodder. Şuraya bak ya. Oyunun en iyi kalecisi. 13 sene Sovyetler Birliği'nde oynamış. 20 yıl Dinamo Moskova. Bayağı da oynamış lan Dinamo Moskova. Kara, Kara Örümcek lakabı ile lakabı takılan Yasin penaltı kurtarma konusunda uzmandı. Yasin 63'te Ballon d'Or ödülünü kazanıp tarihte bu ödülü kazanan ilk kaleci olarak kariyerinin en büyük başarısına imza attı ve Dinamo Moskova ile 5. Lig şampiyonluğuna ulaştı. Biz buna second hand diyoruz, evet. O zaman basalım beyler. Şöyle bastım. Buradan art çekmemiz lazım. Nereye gitti lan o? Bunu aldık, tamam. Hayda, bug'ını buldum. Arka arkaya açılıyor. Bu ne oğlum? Aynı paketleri verip verip duruyor. Hadi be yavrum. Hadi güzelim bir tane patlat. Sağlam. Yani iyi ama verdin 10 tane de bir tane. Hiç işim olmaz, işim olmaz. Bastım ve geldi. Buradan. Promo da yok ki hiç. Bedava ikon yaptım Puyol sayesinde, daha ne üzülüyorsun? Satılamaz coin'e çevirdin işte. Ya öyle öyle de. Ulan Puyol'un yerine keşke biri gelseydi. İyi oldu bu arada ya. Şeyden ikondan ikon açtık.
İşte bak bu yüzden derim mesela şeyi de yapın. Bu Lineker'e falan da yapın. Lineker mesela güzel fodder. 4 tane paket veriyor içinde, ikisi ikili nadir oyuncu paketi. Diğerleri normal ikili, bak gider böyle çıkar işte bu yol. Yani tamamen kâra geçersiniz. Bir de elinizde Lineker gibi bir fodder olur. Onu yapsın herkes bence. Zaten 81-84 kadro istiyor. O yüzden iyidir yani. Hadi yavrum be. Oğlum çok kötü veriyor ya pikler. Harbi. Ozan batışta. Ha bunları böyle neden yaptılar ki? Sırf zaman kaybı. Şuraya bak ya. İyi, Ozan'da da bayağı var. Aynen öyle yapman lazım Atakan. Bronz, gümüş, altın, sonra 80 artı. İsterseniz görevler yapın. Lig görevlerini. Seçenek çok yani. İstediğini yap. Ya çok muazzam şekilde yaptın mı zaten hepsini yapabiliyorsun. Sırayla. Çok mesela bronz açarsan elinde böyle bir sürü oluyor. Oyundaki bütün datayı alıyorsun resmen eline. O gelen gümüşleri mesela şeyle basabilirsiniz. Yapmayanlar varsa hani bu 100 görevi vardı ya. Ama herkes yapmıştır onu artık. Rashford yaparsın ya, o kolay. Hadi be yavrum, bir tane ver be. Ver de Ozan da ikon yapsın. Ulan bir bek falan gelseydi ikon güzel olurdu ya. Vallahi. Benim hesap bozuk. Bayağı bozuk. Hiç gelmiyor ya, baksana. Şuraya bak ya, bu ne? Kolum ağrıdı açarken.
Fabian. Hadi sırada Mbappe. Yok ya, benden kulaklığı çıkardım şeyini. Kabloyu çıkardım. Gözüme gelmesin diye. Trippier. Kandıramazsın beni. FIFA 23. Açtıramazsın bana. Şuralardan bir patlasın güzel bir şey ya. Baksana hiç gelmiyor. Tuuu. Utanmaz. Grind ekranda grind. Grind. Orada yok ya, öylesine yazdım. Ben onu. Devrim hoş geldin. Vay be. Açabilirsin. Sendeyiz. Hadi inşallah güzel girer ya. Ah, VC verdi. Hadi. Hadi be. İyi işte bu. Cruyff geldi. Hadi bakalım. İyisin iyisin.